Merhabalar. Bugün sizlere Havalimanları.net ekibi olarak Antalya'da hizmet veren Nostalji Tramvayı hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Nostalji tramvayları müze ile Zerdalilik arasında karşılıklı olarak çalışmaktadır. Şu anda Nostalji Tramvay'ın Kale Kapısı durağını görmektesiniz. Buradan isterseniz müze yönüne, isterseniz de Işıklar Zerdalilik yönüne rahatça gidebilirsiniz. Nostalji tramvayları duraklardan yarım saatte bir geçmektedir. Zerdalilik yönde gitmek isterseniz ilk müzeden ilk hareket saati 07:30'dur ve yaklaşık olarak 24 dakika sonra Zerdalilik durağına ulaşmaktadır. En son hareket saati ise 23.00'dır. 23.00'da hareket eden, müzeden hareket eden tramvayımız Zerdalilik'te 23.24'te olmaktadır. Aynı şekilde Zerdalilik durağında da ilk hareket saati sabah 7'dir. Her yarım saatte bir müze yönüne hareket etmektedir. Zerdalilik durağındaki en son hareket saati 22.30'dur. 22.30'da son tramvay hareket etmektedir. Zerdalilik ile müze arasında 11 durak bulunmaktadır. Bu durakları sayacak olursak ilk durağın Zerdalilik durağı, daha sonra Işıklar 1 nolu durak, sonrasında Işıklar 2 nolu durak, Belediye durağı, Üç Kapılar durağı, Kale Kapısı, Cumhuriyet Meydanı durağı, Selekler Çarşısı'nın karşısında bulunan Selekler durağı, Meslek Lisesi'nin karşısında bulunan Meslek Lisesi durağı, Barbaros Çay Bahçesi'nin karşısındaki Barbaros durağı ve en sonunda Müze durağıdır. Şu anda görmekte olduğumuz tramvay Kale Kapısı durağından hareketinden sonra Üç Kapılar durağına doğru gitmektedir. Nostalji tramvayın güzergahı Antalya'nın kalbinden geçmektedir. Nostalji tramvaya bindiğiniz takdirde Antalya'nın gezilecek turistik ve tarihi noktalarının birçoğunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Nostalji tramvayın Kale Kapısı durağında inildiğinde kale içine, yat limanına ve kapalı yola çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Kale içine gidecek olursanız buradaki tarihi turistik yerleri görebilirsiniz. Hem Osmanlı'dan hem de daha önceki burada yaşamış olan medeniyetlere ait binaları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Burada hanlar, hamamlar, tarihi camiler, kiliseler bulunmaktadır. Bu sokaklarda gezerken kendinizi geçmişte bulabilirsiniz. Tarihi binaların bir kısmı butik otellere dönüştürülmüş, yeme içme mekanları haline getirilmiştir. Buralar oldukça nezih ve hoş yapılardır. Şu anda tramvay Cumhuriyet Meydanı'na geçmektedir. Kale kapısından hareketinden sonra Cumhuriyet Meydanı'na gelmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Havalimanları.net ekibi olarak sizlere iyi günler dileriz.